Değerli yarışsever dostlar, bir Eylül iki bin yirmi Salı günü Ankara tahminlerimizi sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayız. Hepinize öncelikle merhabalar. Ankara'da çok zor bir program olduğunu belirtmek isterim. İki tane maiden koşu var ve bu iki maiden koşunun da zor olduğundan, e, yani, e, özellikle ilk maiden, bölünen maiden'ın ilk bölümü oldukça zor. İlk ayak zor. Yani diğerleri tamam ama bir tane güzel bir bankomuz var. Hiç vakit kaybetmeden beşinci koşudan itibaren başlayan altılı ganyan tahminlerimize başlayalım. Birinci ayaktayız. üç ve yukarı İngilizler handikap on dört, bin altı yüz metre çim pistte koşacaklar. Safkanlar burada önceki yıllarda koşulan koşularda işimize yarayan en büyük, e, veri bu koşuya kilo vermeden koşarak gelen safkanların şanslı oldukları ve koşunun her sonuca açık olduğu görülüyor. Dolayısıyla yani her atın geliri var. Biz safkan performansları anlamında, e, neleri, hangi safkanlara şans verdiğimizi belirtmek, belirtelim. Bir numaralı Cavaradossi isimli safkanın iki iyi derecesi ancak çok yüksek bir kilosu olduğunu görüyoruz. Ama elli bir handikap puanı da hatırı sayılır bir handikap puanı rakiplerine oranla anlamın, bu anlamda bu kiloyu bu kalitesiyle kaldırabilir. Daha sonra altı numaralı Mezzo Soprano isimli safkanın Totos'una baktığımızda son koşusunda handikap on beş, ondan önce handikap on altı ve ondan önce handikap on dört ikinciliğini görüyoruz. Bu handikap on dört ikinciliği bize bir ışık veriyor safkanın. Önceki senelerde beş kez koşulan koşunun üçünü kırs-, kısrakların kazandığını görüyoruz. Dolayısıyla e, acaba mı handikap on dört ikinciliğinden sonra iki tane handikap on beş ve on altı daha yüksek zorluk derecesi yüksek koşularda kötü koşan safkan bu sefer iyi koşabilir mi? Favori safkan ile arasındaki sekiz kilo, dokuz kilo hatta kilo farkını avantaja çevirebilir mi diyorum. Daha sonra sekiz numaralı My Troubled, yani safkanın kötü dereceleri çok, e, ama kilo anlamında gerçekten elli kilo nere, altmış iki kilo nere? Bu safkan da son koşularında, son iki koşusunda handikap on beş on altı koşup kötü koşuyor. Ee, acaba koşunun sürprizini gerçekleştirebilir mi My Troubled? Çünkü koşunun favorilerinden üç numaralı safkanı iki kez geçtiğini görüyoruz. Ve daha sonra üç numaralı Mirhanlı ile bu ayağa geçmeye çalışacağım.
iki numaralı Bye Bye Happiness isimli safkan bu rakipleriyle ilk kez koşacak, değerlendirilebilir. Ee, ancak iki, beş ve yedi nolu safkanların buraya kilo verip geldiklerinden ee, eledim. dört numaralı safkan aslında çok iyi dereceleri var safkanın ama bu safkan da son derece formsuz. Yani e, ama ne yapacağı belli olmayabilir de yani. Fakat bunu da sildim. bir, altı, sekiz, üç şeklinde ilk ayağa geçebiliriz değerli dostlar. İkinci ayaktayız. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte maiden koşacaklar. E, maiden koşular her sonuca açık olduğunu bir kere kesinlikle beyan edeyim. Çünkü safkanların sıra dışı ara verdikleri, birbirleriyle koşmadıkları durumlar söz konusu. on beş at var. E, mesafe e, sıra dışı bir mesafe olmasa da çim pistte her sonuca açık. Bu anlamda ben e, dikkatimizi çeken safkanlar ve sıralamamızı belirtelim. üç numaralı Eros Diamond isimli safkanın bir tane dahi kötü derecesi yok. yirmi dokuz handikap puanına dört koşuda ulaşan ve bu anlamda e, dokuz numaralı Bella Vita ile benim nazarımda e, eşit şansa sahip olduklarına inandığım safkanlar. üç numaralı Eros Diamond, dokuz numaralı Bella Vita isimli safkanlar hiç kötü dereceleri yok. Artı az koşuda yüksek handikap puanına ulaşmalarından dolayı ilk iki sırada şans versem de yanlarına iki numaralı Bella Perfect, düzeltiyorum sekiz numaralı Bella Perfect, beş numaralı One Man Show, iki numaralı Emir Reis, on iki numaralı Karazello ve on numaralı Fantastic Solution. Bu kadar hatta bir tane koşan, e, ilk defa koşan safkanı da yazdım. üç, dokuz, sekiz, beş, iki, on iki, on şeklinde e, bir sıralamam oluştu. Üçüncü ayaktayız. üç ve yukarı İngilizler şartlı üç, bin dokuz yüz metre çim pistte koşacaklar. Gerçekten bu e, veriler çok işimize yarayacak. Benim burada veriler ışığında bir tekim söz konusu. Bakalım verilerimiz neymiş? Bu mesafede, bu pistte üç ve yukarı İngilizler şartlı üç, Ankara'da bire bir. Şimdiye dek üç kez koşmuşlar. Keşke daha çok olsaydı, beş altı tane falan, ama üç tane koşuda bakın ilginç istatistikler var. Bir kere dört ve beş yaşındaki doru erkek safkanlar kazanmış. Burada e, doru olmayan safkan var. Erkek olmayan safkan var.
Artı dört beş yaşın dışına çıkmadığını görüyoruz. Burada dört beş yaşının dışında olan safkanlar var. Bitmedi, bitmedi. Bu koşu, üç koşunun, şimdiye kadar koşulan üç koşunun üçünü de elli yedi kilolu atların kazandığını görüyoruz. Bu belki bir tesadüf olabilir. Fakat sonuç itibariyle burada üzerini çizemediğim sadece üç safkan olduğunu görüyoruz. Bir de yine dikkat çeken e, İrlanda orijin safkanlar bu koşuyu kazanmışlar. Yani ucundan kenarından İrlanda orijin olan da bir safkan sadece var. Netice itibariyle bu kadar veri varken üç yüz seksen iki gün ara veren ama düzenli idmanları yapan, Ağustos ayında bir sürü galabı olan beş numaralı Monteverde etkili jokey Hişman Çizik ile bence bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Umarım e, iyi bir derece alır, birincilikle bitirir. Safkan zaten hem derece anlamında da önde. Her türlü verileri karşılayan tek safkan. Eğer bir sıkıntı olursa, kazanamazsa bir numaralı Always First, dört numaralı Jacob'un isimli safkanlar ancak ve ancak bu safkanı geçebilecek kapasitede olduklarını görüyorum. Bu anlamda beş numaralı Monteverde Banko. Dördüncü ayaktayız. Dördüncü ayakta dört ve yukarı Arap safkanlar handikap on beş, iki bin metre kum pistte koşacaklar. Önceki senelerde koşulan koşularda altılı ganyan favorisi ilk beş içindeki ve Al Doru safkanlar şanslı olmuşlar. Ee, bu anlamda derecelere de baktığımızda sıralamamız şu şekilde oluştu. sekiz numaralı Rising Sorry, Müslüm Çelik'le start alan safkan, ilk sırada şans veriyorum. Daha sonra e, hiç kötü derecesi olmayan, e, hiç kötü derecesi olmayan iki numaralı Fast Runner safkan e, A G F'de gerilerde çıkacak ama bizde çok önde. üç numaralı Filibia safkan son koşusunda altıncılığı var. Evet, altıncı oldu ama e, yüzde otuz bir A G F ile bir seksen ganyanla kötü koştu Müslüm Çelik idaresinde. Onun için zaten Müslüm'ün e, at değiştirdiğini gördüğümden dolayı Rising Sorry'e ilk şansı verdim. Ama bu sefer Ercan Çankaya binecek safkana, iyi koşabilir. beş numaralı White Rose ve son olarak yedi numaralı Litana isimli safkanlarla bu ayağa geçmeye çalışacağım. sekiz, iki, üç, beş, yedi. Ve son ayaktayız. üç yaşlı İngilizler Maiden, bin iki yüz çim pist. Evet. Ama burada sanki Maiden'ın dışında atlar var. Yani Maiden, e, Maiden'dan çoktan çıkması gereken atlar var. Ee, özellikle ilk Maiden'a göre e, burada belki daha az at yazacağız. Çünkü e, bayağı bir A G F anlamında ayıracak diğer safkanları. E, son koşularında Maiden dışında koşan safkanların çokluğu dikkat çekiyor. Benim sıralamam İlk ayakta malumunuz demiştik yani yirmi dokuz handikap puanına sadece dört koşuda ulaşan safkanlara ilk şans vermiştik ama burada yirmi dokuz handikap puanına üç koşuda ulaşan bir safkan var. E, altı numaralı Tanaka isimli safkan son koşusunda e, yirmi altı ganyanla rakiplerinden beş buçuk altı boy geride e, üçüncülük elde etti safkan. E, büyük bir sürpriz yaptı yirmi altı ganyanla. Bugün Tanaka e, o koşuda koştuğu binicisiyle e, yine start alacak safkan. Bence bugün iyi koşabilir ve bu koşuyu kazanabilir. Daha sonra iki numaralı Dothraki Müslüm Çelik e, faktörü var. Evet, ikisi de sürpriz safkanlar. Tabii ki ondan sonra hiç kötü derecesi olmayan, kısa vade, en son kısa vade koşan, ondan önce şartlı iki koşan safkan kim? on numaralı Lady Smithis. Bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Ee, son koşusunda kısa vade koştu safkan. Starttan iki boy geç çıktı. Ama ondan önce bin dokuz yüz çim pistte şartlı iki dişilere mahsus koşuda e, yakın ara bir tabelası var. Daha sonra on iki numaralı Rabenda ve aynı şekilde şartlı beş koşan ve son koşusunda yine şartlı handikap on beş koşarken buradaki rakiplerinden bir, üç, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki ve on üç numaralı rakiplerine hiç geçilmeyen on dört numaralı Touch of Class isimli safkan ilk kez Gökhan Kocakaya ile start alacak. Mutlaka Gökhan Kocakaya'nın bir artısı olacak diye düşündüğümden safkana da şans verdim değerli dostlar. Ankara'daki tahminlerimizi, istatistiklerimizi sizlerle paylaştıktan sonra e, şablonu da belirtmek isterim. Şablon anlamında bir şablonla ifade edelim. Birinci ayak bir, altı, sekiz, üç. İkinci ayak üç, dokuz, sekiz, beş, iki, on iki, on. Üçüncü ayak beş numaralı Monteverde Banko. Dördüncü ayak bir, iki, üç, yedi. Beşinci ayak sekiz, iki, üç, beş, yedi. Ve son ayak altı, iki, on, on iki ve on dört şeklinde bir şablon oluşturduk değerli dostlar. Güzel bir hafta ve güzel bir Eylül ayı geçirmemiz dileğiyle hepinize sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.